Kurban Bayramı'nın birinci günü Zonguldak'ta güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar sahil şeridine yoğunluk oluşturdu. Kentin en çok tercih edilen noktalardan biri Kapuz Plajı'nda bayramın ilk günü hareketli geçti. Vatandaşlar sıcak havayı fırsatla bilerek denizin, güneşin keyfini çıkardı.
Şeyde anonsu siz yaptınız, bayram bir anonsunu herhalde belki.
Plajda denize giren Ünal Şengöz Zonguldak'ın bağlılığını dile getirdi.
Hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Özellikle Zonguldak, bütün Zonguldak insanlarına. Ben Orduluyum ama 34 senedir Zonguldak'ta damadıyım. Memleketimden daha çok ayda iki kere buraya geliyorum çünkü Zonguldak gerçekten güzel bir yer. İnsanları olsun, kurulumu olsun. Hele Kapuz plajı harika zaten. Buraya girip de Kapuz'a girmeden giden Zonguldaklıyım demesin. Bu arada tüm İslam aleminde Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur içinde sevdikleriyle bir ömür boyu bayramlar geçirmeyi nasip etsin.
Zonguldak Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Kürşat Coşkun da bayram süresince tesise girişlerin ücretsiz olduğunu söyledi.
Bütün Zonguldaklı hemşehrilerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz belediyemiz adına. Özellikle biz plajımızı bu yıl Kurban Bayramı dolayısıyla insanlarımızın dinlenmeleri için burayı hazır bulundurmaya gayret ettik ve bugün itibarıyla da kitlesel bir şekilde ilk açılışımızı yapmış bulunuyoruz. Bütün tesisteki personelimizle, bütün imkanlarımızla halkımıza hizmet vermeye başladık. Bir takım küçük eksikliklerimiz vardı. Geçtiğimiz kısa süre içerisinde bunları tamamlamaya çalıştık. Şu anda artık hazır durumdayız.
Öte yandan can kurtaranlar da yaşanabilecek olumsuzluklara karşı tedbirleri aldı.
Başlarımız deneyimli.